Merhaba, bugün resim yarışması yapıyoruz. Yanımda Bekir var. Bekir merhaba de.
Merhaba.
O da bilgisayardan bir şey videosunu montajlıyor falan. Şimdi arkadaşlar resim yarışmasında ne çizeceğimiz olması lazım ama ne çizeceğim? Arkadaşlar bir de like atmayı, abone olmayı ve bildirim tuşunu açmayı unutmayın. İnşallah size istediğiniz her şey olur dünyada. Amin. iPhone da burada. Bir saniye. Arkadaşlar ne çizsem? Ne çizsem? Gök kuşağı çizeceğim. Şuradan. Şöyle. Arkadaşlar göremeyebiliyorsunuz. En sonda ben size göstereceğim ne çizdim.
Necati, sana bir tane fikir verebilirim ha.
Söyle Bekir'cim.
Gökkuşağının üstüne bir tane e, şey, bisikletle insan yap.
Öyle yapıyorum. Ben her zaman öyle yapıyorum zaten Bekir. Şimdi boyayalım. Arkadaşlar göremedi hiç. Arkadaşlar göremiyorsunuz ama beni görün. Size göstereyim bak.
Necati, he, o seni göremiyorlar şey yap.
Yamuk oldu biraz ama.
O- Onlarla konuş.
Tamam arkadaşlar. Yorumlara da yazın. Nasılsınız? Karantina sürecinde ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Ne zamanlar geçiriyorsunuz? En sevdiğiniz şeyler ne? En sevdiğiniz oyunu yazın yorumlara. Yorumlar kapalıdır. Ben onu halledeceğim.
Olursa
Arkadaşlar yorumlar kapalıdır. Yes, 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 come on baby. Arkadaşlar biz Laz'la Y B J gibi değiliz ya. Laz gibi zengin değiliz. Laz üç milyon. Y B J'de az kaldı, o da iki milyon olacak. Biz de
Y B J eskiden ünlüydü, şimdi ünlü, ünsüzlük oluyor.
Laz üç milyon, Y B J de iki milyon, Berat Ali de bir milyon. Biz nerede? iki bin. Peki benim abonem kaç?
yedi.
yedi mi? Bende iki diye gözüküyor.
Bu işin sonunda uslanmaz. Kafana gelse gerisi kuslanmaz. Arkadaşlar canlı yayından da bizi takip etmeyi unutmayın. Kaç gündür canlı yayın aç atmıyor, yapmıyoruz değil mi? Belki kaç gündür canlı yayınımız yok. Onun için özür dilerim. Arkadaşlar resmim böyle gidiyor. C A. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz renk ne? En sevdiğiniz renkleri yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar ben on iki yaşına gibiyim diş şarkısı. Ona emin değilim. Diş şarkısına emin değilim. Yani şarkı diş de olmayabilir. Arkadaşlar diş, yani şarkıdan çok emin değilim. Belki şu an bile şarkı yapabilirim. Değil mi Bekir?
Evet.
Onun için bayağı uzun süre geçebilir ya da daha hemen olabilir. Arkadaşlar. Arkadaşlar kendimi tanıtmıştım. Dedim ki kendimdeki ilgilerimi söyleyeyim. Söyleyeyim, en sevdiğim renkler kırmızı, sarı, siyah. Arkadaşlar. Yani ondan sonra en çok şeyi severim. Derslerde matematiği severim. En sevmediğim de, ama bak size kötü örnek olmuyorum. Siz derslerinize çalışın. Türkçenizi de çalışın. Çünkü ben Türkçeyi çok sevmiyorum ama siz de çalışın. Bana bakmayın. Herkes Türkçeyi sevsin.
Necati belki onlar matematik severler. Onlara kalmış o için.
Arkadaşlar bir de sizi abone, like, yoruma zorlamıyoruz. Sadece istiyoruz ya. İki tane boyayla boyayacağım arkadaşlar. Bakın. Tak tak. Hızlı ressamcı böyle ne yapar. Ah.
Necati bence sen şey yap. Seyircilere de ki arkadaşlar
Peki ben gökkuşağı yapıyorum ha şu an. Gökkuşağı başlamış.
Benim de aklımda güzel bir şey var, onu deneyeceğim.
Üstünden tonlarını yapalım şöyle. Heh, tamam. Arkadaşlar bir tane yeri bitti. Arkadaşlar bir de süreli olsun mu? Arkadaşlar beş dakikalık olsun. Arkadaşlar bakınız. Giriyorum gözünüzün önüne beş dakika. Neredesin? Arkadaşlar beş dakikada yapacağım. Başlatıyorum. Başlattım. Şimdi beş saniye hızlı boyamadan Necati'ye selam. San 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 san. Hmm. Ve bu işin sonunda uslanmaz. Benim adım Necati. Kuslanmaz. Bir katman daha yapacağım. Arkadaşlar bu mail. Arkadaşlar süreyi durduruyorum beş saniye. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir katman daha yaptım. Güzel oldu. Bir katman daha güzel olmaz mı? Bir katman daha güzel oldu. Yamuk oldu biraz ama. Diğer tarafta turuncu olsun abi.
Şunu hemen boyayalım. Anne dur geliyorum. İşte insan.
Arkadaşlar ben de video atacağım.
Üç tane üç tane yapacağım. Ne diyorsan para. Şuraya
Ben de Necati sorarsan şey yapıyorum şu an. Ray. Tren. Tren yolu yapıyorum.
Aga! Uy!
Necati şu an şey YouTube yapıyor.
Anneannem müzik falan bir şeyler yap diyor. Bekir ben de diyorum ki telif yerim. Arkadaşlar telif yemez miyim ya?
Kim?
Anneanne. Bana ben ne? Anne dur. Anne tamam dur geliyorum. Son bir şey daha yapacağım. Hmm, morning'im. Tamam. Siyah. Tamam.
Kaç dakika kalmış? Bir dakika kalmış. Neyse. Ee, arkadaşlar. Bakın resmim güzel olmuş mu? Böyle yaptım, bunun devamı gelecek. Devamı. Hadi bay bay.